Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere tığ işi en kolay yıldız anahtarlık modelimi anlatacağım. Şöyle modelimizi yakından görelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok cici bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Umarım sizler de sever, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesinde tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinizden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Modelimiz için toplamda 3 renk iplik kullandım. Lif ipiyle çalıştım. Sizler diğer örgü ipleriyle bu modeli örebilirsiniz. Daha kalın bir iplik tercih ettiyseniz trabzan sayısını düşürmeniz gerekiyor. Videoda da aynı renk çalışacağım. Sarı renk iplikle öreceğim. Gözlerine siyah renk iplik kullandım. Sizler boncuk da dikebilirsiniz. Ağız kısmına pembe renk iplik kullanacağım. Tığ numaram 2 numara 1,75 milimlik tulip tığ kullanıyorum. Anahtarlık ördüğümüz için anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Bu anahtarlık aparatlarını hobi ve takı malzemeleri satılan yerlerden uygun fiyata temin edebiliriz. Bu aparatları kapatmak için karga burun kullanıyoruz. İç kısmını doldurmak için boncuk elyaf kullanacağız. Evinizde boncuk elyaf yoksa pamukla da doldurabilirsiniz. Ayrıca kalın girişli bir iğneye ihtiyacımız var dikiş yapmak için. Şöyle gösterelim. Yapılışı için sarı renk ipliğimizi alalım, başlayalım. Sarı renk ipliğime toplamda 6 zincir çekeceğim. 6 adet zincirimi çektikten sonra geriye dönüyorum. İkinci zincirime sık iğne oluşturuyorum. Burada küçücük bir halka oluşuyor. Bu halkanın içine trabzan oluşturacağız. Şöyle gösterelim. 3 adet zincir çektim. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. 2 çekmeli trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda 15 adet trabzan oluşturalım. Halkanın içine zincirle beraber 15 adet trabzanı oluşturdum. Şimdi ilk yaptığım zincirden oluşan trabzanın tepesine geliyorum. Buradan ilmek kaydıracağım arkadaşlar. Bu şekilde ilmeği çektim. Buradan çıkardım.
Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Zincirin dibindeki noktaya geliyorum. Bu şekilde iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Zincirle beraber iki tane trabzanım oldu. Tığımın başına doluyorum. Önümdeki trabzan tepesine geçiş yaptım. Yine 2 adet trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde her trabzan tepesine 2 adet trabzan yapalım. İkinci sıramızın da sonuna geldik. 30 adet trabzanımızın olması gerekiyor saydığımız zaman. Burada ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzanın tepesine geliyorum. İlmek kaydırıyorum bu şekilde. İpimi sabitledim. Bir adet zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Şimdi sabitlediğimiz noktadan 3 tane trabzan sayacağız arkadaşlar. Şöyle gösterirsek bu ilk sabitlediğimiz nokta 1, 2, 3. Yani bu trabzanın önünden saydığımız zaman buraya atlıyoruz sabitlediğimiz noktayı. 1, 2, 3. trabzanımızın tepesine bu şekilde iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Aynı noktaya toplamda 5 adet yapacağız. İki çekmeli trabzanımızı. 5 adet trabzanımızı oluşturduk. Şöyle daha yakın gösterelim. Tığımızın başına iki kere doluyoruz. Aynı boşluğa, yani trabzan tepesine bu sefer 3 çekmeli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum tepesine. Uzun trabzanımızın, yani 3 çekmeli trabzanın tepesine batıyorum sık iğne ile pipirik oluşturdum. Tığımın başına bir kez doladım. Aynı boşluğa geliyorum trabzan tepesine. 2 çekmeli trabzan yapıyorum. 5 adet oluşturacağım. Tekrardan 5 adet trabzanı oluşturdum. Şöyle gösterirsek arkadaşlar, pipirikten sonra 5 adet trabzan yapıyoruz. 2 çekmeli. Tekrardan sayıyoruz. Hemen bağlantı kurduğumuz, yani trabzan oluşturduğumuz yerden önünden sayıyoruz. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne oluşturdum. Tekrardan tığımın başına doladım. Bağlantı kurduğum noktadan hemen ön tarafından sayıyorum. 1, 2, 3. 3. trabzanımın tepesine geldim. 2 çekmeli 5 adet trabzan oluşturuyorum aynı şekilde.
5 adet trabzanı yaptıktan sonra tığımın başına 2 kere doluyorum. Aynı boşluğa 3 çekmeli trabzan oluşturuyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Tepesine pipirik yapacağım sık iğne ile. Bu şekilde batıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Aynı boşluğa geliyorum. 5 adet 2 çekmeli trabzan yapıyorum. 5 adet trabzanımı oluşturduktan sonra yine aynı şekilde 3 tane trabzan sayıyorum. Bağlantı noktasından sonra 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine sık iğne ile batıyorum. Tığımın başına doladım. Yine bağlantı noktasından sonra 3 adet trabzan sayıyorum. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bağlantı kurduğumuz, yani trabzan doladığımız yerden sayıyoruz. Ön kısmından hemen önümüze çıkan trabzanları sayalım. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın ön tarafına, daha önüne geliyoruz. Daha düzgün bir görüntü olsun diye bu şekilde ipimizi sık iğne ile sabitliyoruz arkadaşlar. Bir adet zincir çektim. Makasla ipliğimi burada kesiyorum. Gördüğünüz gibi yıldızımızın 5 tane kanadı olması gerekiyor. İplik ucumuzu modelimizin arka tarafına doğru dönüp buradaki trabzan aralarından geçiriyorum. Gizlemeye çalışıyorum. Kalan iplik ucunu tekrardan makasla kesiyorum. Yıldız anahtarlığı oluşturmak için bu parçadan 2 tane örmemiz gerekiyor. Video öncesi ben çalışmıştım. Bu parçaları birbirine bu şekilde tutarak dikeceğim. Şimdi iğneme sarı renk ipliğimi takıyorum. Sizler de takın, devam edelim. İğneme ipliğimi taktım. Ucuna düğüm attım. Modelimizi bu şekilde üst üste tuttuk. Görüyorsunuz ters tarafları birbirine bakıyor. İç kısımda kalıyor. Ön yüzleri burası. Şimdi herhangi bir noktadan başlayalım arkadaşlar. Birbirine denk gelen bu kanatları tutalım. Bu şekilde iki kanat arasına denk gelen yerden geçiş yapmak istiyorum. İlk etapta iç kısma doğru düğümü çıkarmak istiyorum. Düğüm gözükmesin diye İpimize düğüm atmıştık. Gördüğünüz gibi arka tarafta kaldı. Buraya geçirdim. Bu orta kısımdan iki kanat arasından geçişimi sağlıyorum.
Bu şekilde ipimi sabitledikten sonra dikmeye devam ediyorum. Önümüzdeki iki trabzan tepesine geliyorum. İlmeklerinden aldım. Dikiş yapıyorum. Böyle dikerek devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan ön kısma ipimi aldım. Önümüzdeki trabzan tepesine geldim. Böyle dikiş yapıyorum. Diğer trabzan tepesine geldim. İpliğimi geçirdim. Yan taraftaki trabzan tepesine geldim. İpliğimi çıkardım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Sonra uç noktaya geldim. Uç noktaya geldiğim zaman iki uç noktayı üst üste tutuyorum. Böyle geçiş yapıyorum. Tekrar bir kez daha geçiş yapıyorum. Daha sivri dursun diye. Şimdi aşağıya doğru geliyorum. Hemen önümüzdeki trabzan tepelerinden geçiş yapıyorum. İlmeklerinden aldım böyle. Böyle yan yan dikerek devam ediyorum arkadaşlar. Böyle dikelim. Sadece bir tane kısım kalıncaya kadar, yani şöyle bir noktayı boş bırakalım. Her yeri dikelim arkadaşlar. Bu noktaya kadar gelelim. Yani bu kısma kadar buraları dikelim. Son kısma kadar devam edelim. Boşluk bırakacağız çünkü elyaf dolduracağız. Dikiş yaparak devam ettik. Sadece bir tane kanadımız kalıncaya kadar. Burada boşluğumuz var. Bu boşluğun içini dolduracağız elyafla arkadaşlar. Şöyle elyafımı alıyorum. Parmakla bu şekilde iç kısma doğru itiyorum. Kanat kısmına doğru görüyorsunuz, bu şekilde iterek dolduruyorum. Son kısma da, yani son kanat kısmına da birazcık elyaf koydum. Bu şekilde elyafımızı doldurduktan sonra şimdi dikmeye devam ediyoruz. Bu kısımda kalmıştık. Yine iki tane kanat arasına geliyorum. İğnemle dikiyorum bu kısmı. Sonrasında iki bölümü üst üste tuttum. Buraya geldiğim zaman ilk trabzan tepesine geliyorum. Karşıya geçiş yaptım. Yine aynı şekilde ilk trabzan tepesinden, şimdi yanındaki trabzan tepelerinden geçiş yapıyorum. Böyle dikiyorum arkadaşlar.
Son kanadımızda diktim gördüğünüz gibi iki kanat arasına geliyorum. Geçişimi sağlıyorum bu şekilde. Şimdi daha uzun bir görüntü vereceğim kanat kısmına. Buradan geçiş yapıyorum. Hemen karşı taraftan iğnemin ucunu çıkartıyorum. İki kanat arasından. Şöyle gösterelim. Daha belirgin olsun diye. Buradan geçirdim. Sıkıca tuttum. Sonra buradan geçirip, yani aynı noktadan ipimizin çıktığı yerden batıp diğer kanat kısmına geliyorum. İki kanat arasına geçip ipliğimi buradan çıkartıyorum. Sıkıca tuttum. Gördüğünüz gibi daha sivri durdu. Belirgin oldu. Yine aynı şekilde çalışıyorum. Diğer iki kanat arasından geçiş yapıyorum. İğnemi çıkartıyorum buradan. Sonra en son bölüme geldim. Buradan da aynı şekilde ipliğimi çıkardıktan sonra son kez buradan batıyorum. Yan taraftan ipliğimin ucunu çıkardım. Şimdi buradan batıp orta kısımdan geçiş yaptım. Şöyle gösterirsek alttan geçiş yaptım. İpliğimin ucunu burada kesiyorum makasla. Kanatlara daha sivri bir görüntü vermiş oldum. Şöyle gösterelim yıldızımızı. Şimdi gözlerini oluşturalım. Siyah renk ipliğimi iğneme taktım. Ucuna düğüm attım. İki kat şeklinde gördüğünüz gibi. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Bir tane kanadı yukarıya doğru baksın istiyorum. Öncesinde de aynı şekilde çalıştım. Gördüğünüz gibi gözleri yan tarafa koydum aşağıya. Aynı işlemle devam edeceğiz. Sağ taraftaki kanadımızın iç kısmına doğru geliyorum. Göbek noktasına doğru. Düğümün ucu, yani ipliğimizin ucu burada gözüksün istiyorum. Buraya geldi düğüm. Düğümün alt kısmından karşı tarafa geçiş yapacağım. Diğer göz oluşturacağım noktaya geliyorum. Yan taraftan iğnemle geçiş yaptım. Şöyle tutuyorum modelimi. Tam eşit ölçüde dursun diye yukarıya doğru geldim. Geçişimi sağladım. Sonra ilk kısma geliyorum arkadaşlar. İlk göz oluşturacağım bölüme geliyorum. Düğümün altından iğnemin ucunu çıkartıyorum. Aynı şekil olsun diye bu işlemi yaptım. Şimdi yukarıya doğru iğnemin ucunu çıkartıyorum. Aşağı yukarı dikiş yaparmış gibi göz şekli veriyoruz. Böyle devam ediyorum. Aşağıdan diğer göz kısmına geçiş yapıyorum.
Şöyle gösterelim. Şimdi diğer gözü çalışıyoruz. Eşit ölçüde olsun diye yukarıya doğru batıyorum. Aşağıdan geçiriyorum. İplik ucumu çıkartıyorum arkadaşlar. Böyle dikerek devam ediyorum. Hep aynı işlemi yapıyorum. Bir iki defa dikelim. Sonra gözleri tamamlayalım. Modelimizin iki gözünü de oluşturduk. Eşit ölçüde. Burada ipliğimizi kesiyoruz arkadaşlar. Burada kalan iplik ucu olursa tığla iç kısma doğru çekeceğiz. Şimdi ağız kısmını yapalım. İğnemize pembe renk ipliğimizi takalım. İğneme tek kat olacak şekilde pembe renk ipliğimi taktım. Ucuna düğüm attım. Ağız kısmını oluşturacağımız bölüme geliyorum. Gülen surat yapmak istiyorum. O yüzden şu noktadan geçiş yapacağım. Düğüm ucu buradan çıkacak arkadaşlar. Gözümüzün altından, sağ taraftaki gözümüzün altından geçiş yapıyorum. Böyle çıkartıyorum düğümün ucunu. Sonrasında karşı tarafa geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi tam bu noktaya yine gözün altına buradan geçiş yapıp ipliğimin ucunu çıkartıyorum. Daha düzgün bir görüntü olsun diye bu şekilde ipliğin altından geçiş yaparak karşı tarafa iğnemle batacağım. Şöyle gördüğünüz gibi buraya batıyorum. Yine düğümün altından geçiş yaparak batıyorum. Düğümü iç kısma doğru çekeceğim arkadaşlar. Şöyle geçirdim. Ağız kısmını oluşturdum. Şimdi alt taraftan batarak karşı tarafa doğru iğnemin ucunu çıkartıyorum. Ağız kısmını yaptık. Buradaki iplik ucumuzu makasla keseceğiz. Sonra tığla iç kısma doğru çekiyoruz arkadaşlar. Buradaki düğümü de tığla iç kısma doğru çekeceğiz. Aynı şekilde şöyle tığımla çektim, düzeltiyorum. Tekrar alttan geçiş yaptım. Düğümü de aynı şekilde iç kısma doğru çekiyorum. Gizlemeye çalışıyorum. Ağzını ve gözlerini oluşturduk. Şimdi aparata takalım modelimizi. Anahtarlık aparatını aldım. Alttaki geniş halkayı karga burun yardımıyla açıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra yıldızımızın üst kısmında görüyorsunuz modelin kafa bölümünde uç kısma geliyorum. Kanadın bu uç kısmından ilmeğinden geçiş yaptım. Sonra karga burunla sıkıştırıyorum, halkayı kapatıyorum.
Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Umarım sizler de severek beğenerek örersiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.